Bu dersimizde Oracle'da yeni bir veri tabanı oluşturmayı öğreneceğiz. Resimler üzerinde anlatım yaparak bu Database Configuration Assistant üzerinde bir veri tabanı oluşturacağız ve detayları inceleyeceğiz. Oracle veri tabanı oluşturmak için çeşitli yöntemler vardır. Database Configuration Assistant ya da Database Create script'i kullanarak database oluşturulabilir. Bu veri tabanı script'i tabii ki SQL script'i oluyor. Database Configuration Assistant ise bir arayüz. Oracle firmasının geliştirdiği bir arayüz ile tıklamalar sayesinde bu veri tabanı için gerekli olan özellikleri ve işlemleri mouse ve formu kullanarak gerçekleştirebiliyoruz ve bir wizard ile, yani bir sihirbaz ile, form ile bir veri tabanı oluşturabiliyoruz. Biz şu an bunu öğreneceğiz. Yeni bir veri tabanı oluşturmadan önce bazı koşullara ihtiyaç vardır. Örneğin kullanıcının işletim sistemi bazında bazı haklara ihtiyacı vardır. Veri tabanının gerekliliğinden ötürü memory, yani hafıza ihtiyacımız vardır. Aynı zamanda disk üzerinde gerekli yere ihtiyacımız vardır. Yani yeni bir veri tabanı oluşturuyorsak ilk önce hard diskte ve donanımsal olarak memory'nin, yani hafızanın, RAM'in yeterli olup olmadığını bilmemiz gerekiyor. Fazladan bir RAM olması gerekiyor. Çünkü Oracle veri tabanı çok fazla RAM harcar. RAM yapısını kendine göre tasarlar ve kendi kullanacağı RAM'i ayırarak bizim işlemlerimizden ayırır diyebiliriz bu RAM'i. Bu yüzden çok fazla RAM olması gerekiyor. Veri tabanı oluşturma Windows sistemlerde programların içindeki Database Configuration Assistant ile yapılır. Şimdi bu Database Configuration Assistant'ın kullanımına geçelim. Bunun için şu şekilde bir arayüz ile açılır Database Configuration Assistant. Burada ilk olarak <clears throat> ana ekranda gördüğünüz gibi Create Database bölümü var. Biz burası seçili halde kullanacağız. Daha sonra ileri dedikten sonra Unix sistemlerde bu uyarıyı hatırlatmakta fayda var. Unix tabanlı sistemlerde komut satırında DBCA başlatılarak yapılır. Yeni bir database oluşturma adımında aşağıdaki bilgiler iyi konfigüre edilmelidir. Oracle Base, Oracle Home, Oracle SID yani seed, ORANLS, Dil ile ilgili burası. Path ve Library Path kısımları iyi konfigüre edilmelidir diye uyarımızı verdikten sonra biz Configuration Assistant kısmına tekrar devam ediyoruz. Burada ilk gösterdiğimiz ekranda ileri dedikten sonra bu şekilde bir ekran geliyor ve ileri diyerek bu adımı da geçiyoruz. Bu aşamada yeni bir database oluşturmak, mevcut bir veri tabanını konfigüre etmek, bir veri tabanı silmek, mevcut bir template'i konfigüre etmek, bir create adımını seçiyoruz. Yani oluşturma adımını. İleri dedikten sonra şu şekilde bir ekran geliyor. Data Warehouse vesaire ya da New Database şeklinde. Bu aşamada bizden ne tip bir database oluşturmak istediğimizi sormaktadır. Buradaki seçeneklerimize göre database'in dosyaları ve parametreleri değişiklik göstermektedir. Burada yeni bir database diyeceksek burada üçüncü kısmı seçmeliyiz. Data Warehouse konumuzun dışında bir konu. Bu aşamada bizden ne tip bir veri tabanı oluşturmak istediğimizi sormaktadır. Buradaki seçeneklerimize göre database'in dosyaları ve parametreleri değişiklik göstermektedir. Transaction Processing genellikle OLTP türü çalışılacak, yani update, delete ve query gibi işlemlerin sık olduğu sistemlerde yapılır. Data Warehouse yani OLAP ise depolanmış veriler üzerine genellikle sorgu üzerine çalışan sistemlerde yapılmaktadır. Bu arada şunu tekrar hatırlatayım. Bu şuradaki kısımları anlatıyoruz. Data Warehouse, Transaction Processing vesaire, bunları anlatıyoruz.